Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi olarak Yeşilova'dan başlayıp Beşbucak, Kızık, Anacık, Erenler, Köleli ve Düziçi sınırlarına kadar giden bir kurup yolumuz. Sıcak asfalt çalışması başlamış olup altyapı bitmek üzere. Bu arada bu köprü Fetene, Kızık Fetene Köprüsü dediğimiz köprünün de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Bey geçen hafta sözünü verdi. Buranın da yapılacağını sözünü aldık. Onun da buradan müjdesini vermek istiyorum. Başta Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Hayrettin Bey olmak üzere tüm personel, emeğe geçen herkese şahsım ve mahallem adına teşekkür eder. Hepsine saygı ve sevgilerimi sunarım.
Büyükşehir'imizin Yeşilova'dan Beşbucak, Kızık, Anacık, Erenler ve Köleli Düziçi bağlantısı yolumuz şu anda benimki tamamlanıp Kızık'ta tamamlanmak üzere altı buçuk kilometresi e, sıcak asfaltın altının malzeme e, yol çalışması tamamlanmak üzere. Bundan dolayı e, önce Hayrettin Başkanımıza ve tüm emeğe geçen, hizmetleri geçen her kişiye köyüm ve şahsım adına teşekkür ediyorum.